Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektif bakımımız ayrılık evresinde olan çiftlerin niyetine anlık enerjinizde ne var? Lütfen üzerimize uyduğu şekilde alalım. Bu ana tema, bu erkeğin düşüncesi, bu kadının düşüncesi anlık enerjide. Evet arkadaşlar, Joker kartı çıktı. Ölüm, aptallık, çılgınlık, savurganlık, sarhoşluk, sayıklama, şaşkınlık. Burayı en son açıklayacağım. Diğer kartlar belirleyecek çünkü arkadaşlar. Erkeğin düşüncesi diyerekten açıyorum arkadaşlarım. Ölüm kupa ikilisi. Evet, bir son vermiş erkek. Enerjisinde bir son, yıkım yaşamış bu erkek. Aşk ve tutkuyla size gelmiş ve yakınlık kurmuş ve tekrar birlik düşünüyor. Yakınlık tekrar var ve mutlu uyum içerisinde bir birlik mevcut. Çünkü o bir kupa kralı, adil bir adam, iş adamı. Birçok olayda sizi sorumlu tutacak. Bu da bilginiz olsun. Ayrıca yaratıcı zekaya da sahip. Erkek güzel hisler ve duygular içerisinde. Gelelim kadınımızın enerjisine, bayan arkadaşlarımın enerjisine gelelim. <clears throat> Şu şekilde hemen bakalım. Evet, Kılıç Prensi. Kadın ise adamı her yerden takip ediyor, gizlice izliyor, erkeği gözetliyor ve bilgi topluyor. Kadın daha hareketli olduğu için erkeği yaşlı ya da yorulmuş, yorgun görüyor. Bir o kadar da tehlikeli olduğunu da düşünüyor olabilir. Kolektif bakımdır. Lütfen %100 uyumlanacağız diye bir şey yok. Erkekten kötülük geleceğini de düşünüyor. Bunlardan sebep olsa kadının enerjisinde ok yaydan çıkmış ve hızlı gelişmeler olmuş. Kadın enerjisinde aksiyonlu günler mevcut ve istediği sonuca kadın varacak. Joker'e gelince arkadaşlar, yanlış düşünceler sonucu ilişkiniz kapanmış. Şimdiki enerjiniz kapalı enerjide, ilerleyen döneme bakacağız. Sizi neler beklediğine ona da bakacağız. Üzerimize uyduysa aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Ne diyoruz? Her daim aşk dolu, sevgi dolu, huzur dolu, mutlu günler sizinle olsun. Sizleri kocaman çok seviyorum. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, yeniden Doğuş Danışmanlığı'na hoş geldiniz. Bugünkü kolektif bakımımız ayrılık evresinde olan çiftlerin niyetine anlık enerjinizde ne var? Lütfen üzerimize uyduğu şekilde alalım. Bu ana tema, bu erkeğin düşüncesi, bu kadının düşüncesi anlık enerjide.
Evet arkadaşlar, Joker kartı çıktı. Ölüm, aptallık, çılgınlık, savurganlık, sarhoşluk, sayıklama, şaşkınlık. Burayı en son açıklayacağım. Diğer kartlar belirleyecek çünkü arkadaşlar. Erkeğin düşüncesi diyerekten açıyorum arkadaşlarım. Ölüm kupa ikilisi. Evet, bir son vermiş erkek. Enerjisinde bir son, yıkım yaşamış bu erkek. Aşk ve tutkuyla size gelmiş ve yakınlık kurmuş ve tekrar birlik düşünüyor. Yakınlık tekrar var ve mutlu uyum içerisinde bir birlik mevcut. Çünkü o bir kupa kralı, adil bir adam, iş adamı. Birçok olayda sizi sorumlu tutacak. Bu da bilginiz olsun. Ayrıca yaratıcı zekaya da sahip. Erkek güzel hisler ve duygular içerisinde. Gelelim kadınımızın enerjisine, bayan arkadaşlarımın enerjisine gelelim. <clears throat> Şu şekilde hemen bakalım. Evet, Kılıç Prensi. Kadın ise adamı her yerden takip ediyor, gizlice izliyor, erkeği gözetliyor ve bilgi topluyor. Kadın daha hareketli olduğu için erkeği yaşlı ya da yorulmuş, yorgun görüyor. Bir o kadar da tehlikeli olduğunu da düşünüyor olabilir. Kolektif bakımdır. Lütfen %100 uyumlanacağız diye bir şey yok. Erkekten kötülük geleceğini de düşünüyor. Bunlardan sebep olsa kadının enerjisinde ok yaydan çıkmış ve hızlı gelişmeler olmuş. Kadın enerjisinde aksiyonlu günler mevcut ve istediği sonuca kadın varacak. Joker'e gelince arkadaşlar, yanlış düşünceler sonucu ilişkiniz kapanmış. Şimdiki enerjiniz kapalı enerjide, ilerleyen döneme bakacağız. Sizi neler beklediğini ona da bakacağız. Üzerimize uyduysa aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Ne diyoruz? Her daim aşk dolu, sevgi dolu, huzur dolu, mutlu günler sizinle olsun. Sizleri kocaman çok seviyorum. Hoşça kalın.